Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Slime yiyenler oynuyoruz. Başlayalım. Arkadaşlar
Şimdiden beş K olduk.
Arkadaşlar ben yirmi beş K oldum şimdiden.
Nasıl ya?
Ka kanka sen, kardeşim seni yiyeceğim.
Hayır yeme. Birbirimizi yemeyelim.
Tam bir seni koruyayım.
Tamam.
Arkadaşlar burada yirmi K olan olanı yiyebilirim ben.
Arkadaşlar ben de bunlardan birisini alacağım. Arkadaşlar söz diyorum. Ben öldüm diye sıfırdan başladık.
Arkadaşlar ben de öldüm. Şimdi beş K'yım. Yine öldüm arkadaşlar.
Şunu aldık. Ben de şimdiden şu ve şu.
Şöyle yine öldük.
Ben şimdiden sekiz bir oldum.
Bir de o kadar küçüğüm kendimi göremiyorum. Bir de yeşil renkteyim.
Evet.
Evet, rengimi değiştirdim arkadaşlar. Turuncu yaptım.
Turuncu. Şusun. Gel arkama. Ben senin çokum.
İnemiyorum. İnemiyorum.
Bak.
Gelme gelme.
Ne olur arkama gel, seni koruyayım.
Ya tamam. Arkadaşlar umarım beni korur. Ya hareket et.
Korurum ya.
Korursun sen kendini koruyamıyorsun hala.
Sen kaç bir.
Mesela hayır kendini koruyamıyor.
Ay öldüm ya.
Şimdi ben seni koruyacağım.
Bekle. Evet.
Arkadaşlar ben hiç kimseyi koruyamam.
Neden?
Kendim zaten azım. Güçsüzüm.
Doğru söylüyorsun. Ama biraz çoksun ya. Arkadaşlar bu kalp size gelsin. Arkadaşlar bu arada like atmayı ve abone yorumları unutmayın.
Arkadaşlar ben birinin peşinden gidiyorum. yüz elli iki olan ben üç yüz on beşim.
Oha.
Hayır, K değilim.
Kalsın.
Hayır.
Aa, ben de çarkıyı görmedim ya.
on binim ben.
on bin.
Aynen.
Hepsi X çıktı.
Arkadaşlar istemeden iki, iki kişi yedim.
Arkadaşlar hediye kutuma bir dakika kalmış. Bir dakika yirmi, yirmi dört dakika.
on sekiz binim. Gel seni koruyayım. Neredesin?
Böyle balaca yürekli yürekli olan.
Gördüm. Gel arkama geç.
Tamam geliyorum. Çabuk yürüye, yürüyemiyorum. Çarkı geldi. Tamam iyiymiş. Hayır.
Arkadaşlar yedim.
Ee, hayır ya. Hiç onu korumayacaktın sen söylemiştin.
Ha sen e, rakip seni sanmadım. Başkası sandım.
Ben buyum baksana.
Arkadaşlar kandırıyorum.
Kandırmaz.
Arkadaşlar ben kaçıyorum.
Neden kaçıyorsun? Arkadaşlar şimdiden öldüm.
Ben de öldüm. Ben kardeşime bakıyordum, o sırada öldüm.
Ben şimdiden bin oldum.
bir K on K.
Gel seni koruyayım şimdi.
Geldim gel.
Vallahi koruyacağım. Gel.
Gel. Gel koru beni. Ama koruyacaksın sen. Zaten az yesen de faydalanmazsın.
Tamam. Faydalanmayayım. Şu anda bir dakika elli yedi dakika var.
Hadi gel.
yirmi doksan yirmi K beni cumuyor. Sen beni çektin, beni koru. Beni niye yiyor?
<laughs> Arkadaşlar yine yedim.
Yeme ya. Ben seni korumak istiyordum. Bir de seni öldüreceğim.
on kişi var arkadaşlar.
on kişi. Gerçekten.
Arkadaşlar yirmi üç kayım ben.
yirmi üç ha. Çarkı çevirdin değil mi?
Arkadaşlar benim peşimde geliyorlar, gelmesinler.
Tamam iyi.
Sen kaç karsın?
Bakacağız. yirmi.
yirmi K. Ben de yirmi üç K'yım. Senden yine de çokum. Neredesin?
Sana ne, bana ne?
Gördüm.
Görmez olaydım. Ben.
Geliyorum. Kaç.
Hayır.
Kaç. Kaç benden. Bu videoda en çok ben seni öldürdüm.
Evet.
Sen beni hiç öldüremedin. Haydi az kaldı.
Az kalmadı.
Haydi. Seni dakikada bir kostümünü değiştirme en iyisi yaptım.
Çok güzel. Beni yeme ne olur.
Yedim.
Yedi ya.
Yedim.
Arkadaşlar bir şey öğrendim. Ben öldükçe bir tanesi gidiyor. Aslında ben on üçtüm. Düştü on ikiye. Ben öldüm diye. Ben de ona iskeletin başını verdim. yirmi bir. Ben bir tane şey alacağım.
Ben arkadaşlar ben kırk dört K'yım.
kırk dört.
Aynen.
Ben seni ölmedim, öldürmedim. Sen beni neden öldürüyorsun?
Öldüremiyorsun çünkü.
Çünkü ben söz veriyorum.
Ben vermiyorum o.
Neden?
Bilmiyorum.
İstemiyor öyle mi?
Hayır, birinci olmak istiyorum.
Ben seni koruyup birinci ol olacabileceksin.
Gel sana koruyayım, gel.
Ya hayır. İnanmıyorum.
Babana gel.
Bu sefer gelmiyorum. Küsmüşüm ben.
Arkadaşlar ben kırk beş K olamadım hala.
kırk beş. Bana çarkı.
Arkadaşlar benim peşimde biri var, peşimi bırakmıyor.
Öf ya. Bütün, bütün gün çarkı çevirme geliyor.
Bana gelmiyor. Kötü oluyor zaten genellikle.
yirmi kaldık. Ben yirmi bir K'yım.
Ben de kırk beş K.
Hem benim üstüme cümüyor, senin üstüne cümmüyor.
Cümüyor. iki yüz yirmi K'lık adam benim üstüme geliyor.
Cümüyor. Benimki de hamı. Oy. Birdenbire önüme bir şey cümdü. Hayata geldi.
Ben yetmiş beş K oldum. yüz beş K oldum.
Beni yeme ne olur.
Hayır gel.
Hayır.
Yiyeceğim.
Öldürmeyeceksin.
Yiyeceğim. Ben de çevireceğim çarkı. Çeviriyorum çarkı.
Bir tane çarkı çevirebildim. Bir tane geldi. Hadi on kaldım.
Ben öyle çeviriyorum.
otuz bir olduk. Bir tane hediyeden ne gelecek? Oo. Belki seni geçtim, onu bilmiyorum.
Hayır ben yüz beş K'yım.
Biliyorum.
Geçemedin hala.
Sen bana kırk beşti mi dedin? Şimdi kırk beş oldum.
Ben de yüz beş.
Biliyorum.
Bir seni yiyeyim.
Görüyorum.
Arkadaşlar yıllardır kardeşimin peşindeyim, hala yiyemedim.
Evet.
Ha bir dakika dur. Ben duruyorum.
Hayır.
Dursa, durmasa, dursan ne olurdu ki?
Öldürecektin.
Hiçbir şey olmaz.
Hayır.
Ne olur yakalayabileyim. Haydi. Az kaldı. Arkadaşlar ay yiyeceğim, yiyebiliyorum, yiyeceğim be. Arkadaşlar çok güzel kaçıyor.
Evet.
Burada ikinciyim ben.
İkinci, evet.
seksen beş kaldım.
Evet.
Ama ben hala geçmedim. Yedim. Yedim.
Ak be.
yüz doksan bir kaldım.
Bu sefer öldüm ben, söz ver.
Söz veriyorum. Vallahi. Vallahi.
Tamam. Ama inanmayacağım.
O zaman neden söz?
Vallahi billahi dedin. Ben çok yavaş devam ediyorum. on K olduk şimdiden.
Arkadaşlar biz burada videoyu bitirelim. Görüşürüz. Bay bay.